Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin resmi tebliğidir. Türk milletinin ulu şefi, insanlığın büyük evladı Atatürk dünyaya gözlerini kapadı.
Bugün biraz daha fazla eksiyiz. Ah şimdi burada olsaydı diye kurduğumuz cümleler daha fazla. Hepimiz o güne ait fotoğraflara yıllardır olduğu gibi yine tekrar tekrar bakıyoruz. Çocuklara anlatıyoruz birkaç hikaye. O ses.
Saygılarımı sunarım.
Kulaklarımızda yine. Belki birkaç tane sevdiği şarkıyı çalıyoruz. Çok özlüyoruz. Sen rahat uyu. Çünkü biz emanet ettiğin her şey için buradayız.